Ve bugün hava ne kadar güzel. Hadi dışarı çıkıp biraz keşif yapalım. Ne kadar güzel renkler var. Acaba bu renklerin isimleri nedir? Bu sarı renk. Sarı güneşin rengidir. Enerji ve mutluluk verir. Bu da mavi renk. Mavi denizin ve gökyüzünün rengidir. Sakinlik ve huzur verir. Bu kırmızı. Kırmızı kalplerin ve cesaretin rengidir. Güç ve sevgi ifade eder. Hadi bir oyun oynayalım. Bahçedeki her rengi bulup onları sayacağım. Bir sarı çiçek, iki sarı çiçek, üç mavi çiçek, dört kırmızı çiçek. Haydi başka renkleri de keşfedelim. Bu yeşil. Yeşil doğanın ve tazeliğin rengidir. Yaşam ve yenilenme anlamına gelir. Bu mor. Mor, asaletin ve gizemin rengidir. Yaratıcılığı temsil eder. Bugün ne kadar çok şey öğrendim. Renklerin dünyası gerçekten de çok ilginç ve güzel. Öğrenmek ne kadar eğlenceli. Hadi öğrendiklerimi arkadaşlarıma anlatayım. Onlar da renklerin dünyasını keşfetmeli. Renkler sadece güzel değil, aynı zamanda anlamları da var. Hepimiz renklerin dünyasını keşfedebiliriz ve bu dünya çok eğlenceli. Yeni videolarımın gelmesini istiyorsan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma kardeşim. Ha ha ha.